Değerli dostlar, iyi akşamlar. Bugün kendime yeni bir konu seçtim. Genetik şanssızlık ve çevresel şanssızlık. Zaten bu ikisi birleşince belli bağımlılıklar oluşuyor. Yani oluşmaması imkansız. Genetik olarak biraz depresyona yakın bir ailede meydana geldim. Özellikle baba tarafından. Kardeşlerimde de bazılarında bu durumu gözlüyorum. Çevresel şanssızlık dediğim zaman mesela 90'lı yıllarda bu çok doğal, normal bir şeydi ama babam beni bira almaya falan gönderirdi. Yani alkollü içecekler 7, 8, 9, 10 bu yaşlarda ben alır gelirdim. Ve bunun kötü bir şey olduğunu çevreden, annemden, etraftan duysam da baba istediği için o sizde bir özdeşim oluşuyor doğal olarak rahmetli. Çok iyi bir insandı ama 90'lı yılların başında bu gayet normal bir şeydi ama ben orada bir de bedava çıktığını görüp o kapakları tekrar gidip markete götürürdüm ve tekrardan yeni biraları alıp babamın önüne servis ederdim. Bu tabii ki benim alkol bağımlılığımda bir etken. Zaten konuşmanın başında da söylediğim üzere genetik olarak da bir şanssızlık var bağımlılıklara karşı. Bu büyük nenemde de vardı. Yani alkol bağımlılığı olarak değil ama zihinsel hastalık olarak. Daha sonra biraz daha büyüdüm. 10, 11, 12 yaşlarına geldiğim zaman ben kendimi spor toto oynayarak buldum. O zaman en azından haftada birdi ama maçları takip eder, heyecanlanır, kalbim yerinden çıkacak gibi olurdu. Babam spor toto kuponlarını bana yatırtırdı. Abim de at yarışı kuponlarını yatırtırdı. Onları suçlayamıyorum şimdi, özellikle abimi. Çünkü o da öyle görmüştü muhtemelen. 90'lı yıllarda, 2000'li yılların başında bunlar gayet normal şeylerdi. 18 yaş falan aranmazdı. Ben de bu arada kendi kuponlarımı yapmaya başlamıştım ve çok heyecan vermişti bana bu o dönemde, tam ergenliğe yeni gireceğim dönemde müthiş bir haz, müthiş bir heyecan. Orada abimin bakkal dükkanı vardı, onu izlemek müthiş bir heyecan veriyordu. Kaybettiklerini de görüyordum, kendimin de kaybettiğini görüyordum ama benim kaybettiğim miktarlar yani şu anki şeyle hesaplasa 5 lira 10 liradır ama o çevresel şanssızlığa maalesef bu da giriyor.
Bir de ergenliğe girdikten sonra müthiş bir utangaçlık hissiyatı oluştu bende. Yani karşı cinse karşı çok arzulamama rağmen müthiş bir utanıyordum. Kızların yanında konuşamıyordum, sıkılıyordum, eriyordum. Halbuki çok zekiydim. Dilim çok iyi laf yapıyordu. Ama bir yönden de onları gördüğüm zaman bir anda felçli bir insana dönüşüyordum. Yani eli ayağı tutmayan, kekeme bir insana dönüşüyordum. Bu uzun süre birkaç ay, birkaç sene sürdükten sonra kendimi çirkin bulmaya başladım. Aynalara bakamaz olamaya başlamıştım. Ve bu bana arkasından sosyal fobi olarak geri döndü. Çok uzun yıllar, inanın büyük ızdıraplar, bağırsak sorunları, mide ağrıları, yani inanın kolay değil. Bu sosyal fobi olarak geri gördü. Yani aynada gördüğüm şey aslında ortalama, ortalamanın üstünü bir şeydi. Ancak ben öyle bir şey görüyordum ki yani iğrenç, nalet, çok çirkin olarak görüyordum. Niye öyle görüyordum onu da bilmiyorum. Yani bu da muhtemelen bir genetik altyapısı var. Daha sonrasında ortaokulu bitirdikten sonra liseye geçtim ve lisede ilk yılımda liseyi bıraktım. Ve bırakma nedenim tamamen kendimi çirkin bulmak. Üzerine bir de başarısız olduğumun algısı oluşunca liseyi bıraktım. Berber çıraklığı falan yapmayı denedim ama en büyük korkum zaten aynada kendimi görmekti. Aynada kendimi gördüğüm anda berber çıraklığında sürekli kendimle maruz kalıyordum ve o zaman kendimi çok çirkin hissettiğim bir dönemdi. Tam ergenliğimin başladığı bir dönemdi. Ve bir sene öyle aylak bir yıl geçirdikten sonra tekrardan liseye kaydoldum. Baktım ki lisenin en başarılı öğrencisi benim. Aslında algıladığım şeylerin tamamen ters olduğunu hissetmeye başladım. Ve sınıf birincisi derken üniversite sınavlarında okul birincisi olarak liseyi bitirdim. Yani algıladığım şey sınıfta kalacağım düşüncesi, sonrasında gerçek olan şey ise okul birincisi. Yani inanılmaz. Daha sonra üniversiteye gittikten sonra bu sosyal fobim devam etti. Bu sosyal fobiyle birlikte içimde bir nefret, sinir oluşuyordu elbette. Kızların ilgi göstermesiyle birlikte kendi fiziksel görüntümü ben de beğenmeye başladım. Takıntılı olduğum noktaları birazcık aşmaya başladım.
Sevgililerim oldu ama hiçbir zaman ilk adımı ben atamıyordum. Dolayısıyla benle ilgilenenlerle daha fazla ilgi gösteriyordum. Daha sonra alkolün bu konuda yardımcı olduğu yanılgısına kapıldım. Ama aslında geçici bir şey olduğunu da fark edemedim işin açığı. Alkol ve kızlar tarafından beğenilmek çok hoşuma gitmişti. Alkol aldığım zaman beynimde hiçbir sıkıntı, stres hali oluşmuyordu. Dolayısıyla alkolün bana iyi gelebilecek bir şey olduğunu düşünmeye başladım. Dertleri unutturduğunu düşünmeye başladım. Daha sonra okuldan mezun olduktan sonra bir süre, yaklaşık 2 sene atanamadım. Daha sonra atanmam gerçekleşince ilk defa bu kadar büyük paralara sahip olduğumu hissettim. Düzenli bir ilişkim de vardı. Artık sevdiğim bir kadın vardı. Beni param için değil de, alkol içtiğim için değil de daha çok ben olduğum için seven bir kadındı. Onunla da evlendik zaten, şu an evliliğimiz de devam ediyor. Para bulunca bekar olduğum dönemlerde çok yüksek miktarlarda kumar oynadığımı fark ettim. Yine belki de bir kaçıştı işte bu olayın başında anlattığım hem genetik hem de çevresel şanssızlığın sonucu para bulunca ortaya çıktı. Nitekim şimdi sonuç kumarla öyle bir kanlı bıçaklıyım ki kesinlikle ondan uzak duracağım. Bakın, iyileşmeyecek bir hastalık, kronik bir hastalık. Daha önce bir buçuk yıla yakın bir süre arada verdiğim bir hastalık. Kesinlikle bulaşmayacağım. Alkolle ilgili de psikiyatrımla görüştüm. Perşembe günü de randevum var. İlaç desteğiyle yarından itibaren başlıyorum. Ona da elveda diyeceğim. Dostlar, şöyle bir şey söyleyebilirim. Hiçbir şey benim ailemden, benim çocuğumdan, benim eşimden, benim anne babamdan değerli değil. Umarım siz de böyle bir düşünceye kapılırsınız. Umarım en kısa zamanda bu illetlerden kurtulursunuz. Hayata bir kez geliyoruz. Bu bir tesadüf. 10 milyon sperm hücresi içinden birinci oluyoruz. Ve tek hayatımız var. Benim inanışıma göre. İnananlara müthiş saygı duyuyorum. Hiçbir sıkıntım yoktur. Benim kendi bakış açımdan böyledir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.